Eğer biz yalan söylüyorsaydık gönüldaşlarımıza, derttaşlarımıza, yoldaşımıza, kardeşimize, size boşuna kardeşim demiyorum. Yalan söylüyorsaydık Gelecek Toprak'ta şimdi bir marka olmazdı arkadaşlar. Gelecek Toprak'ta şimdi bu halde olmazdı kardeşlerim. Ve eğer gerçekten yalan söylüyorsaydık bazıları ismimizi de çalmaya çalışmazlardı. Çünkü Gelecek Toprak'ta bir marka ve onu kullanmak istiyorlar. Her neyse. Kardeşlerim, Gelecek Toprak'ta kanalından selamun aleyküm. Daha yeni şu ağacın gölgesine oturdum. Yandım ya sıcaktan. Domatesler ne yaptı acaba? Domatesler herhalde ölmüştür. Sulamıyorum çünkü. Yeni bir argüman, yeni bir deney olarak bunu duydunuz herhalde. Ben şu bilmiyordum yani herkesin bunu bilmediğini bilmiyordum. Ama yöresel olarak farklılık vardır. Belki insanlar domateslerini alışkanlıklarından dolayı çiçek açtıktan sonra sulamak istiyorlardır. Ya da öyle sulanıyordur ve buna alışmışlardır. Ya da havalar çok sıcaktır. Sallıyorum işte kabakgillerden salatalık kabak çok aşırı reaksiyon verir susuzluğa. Ama domates vermiyor arkadaşlar. Bunu hikayede belirttim, Instagram'da belirttim, videosunu çektim. Sonra o izlenen videonun o altına link bıraktım. Dedim hikayeye attım bakın lütfen diye. Arkadaşlar ben size yalan söylemem. Yani size denemeden bir şey yapmam arkadaşlar. Kendi bahçeme yapıyorum. Ve şu anda sizlere domateslerin arasındaki farkları göstereceğim kardeşlerim. Gelecek Toprak'ta binlerce insanın güvenini kazanmazdı. Biz kimseye yalan söylemedik arkadaşlar. Teknik hatalar olabilir. Anlatım hataları olabilir kardeşlerim. Bazı şeylerde eksik söylüyor olabiliriz. Bazı şeyleri özellikle izleyicilerimiz hani atladığı için önemli noktaları kaçırıyor olabilir kardeşlerim. Bu noktaların dışında da ben bir problem olacağını zannetmiyorum. İnşallah güzel güzel domateslerimizi yetiştirmeye devam edeceğiz. Bunlar sulanan domatesler. Damlamasından da belli oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın gövdesi de bu. Gelişimi dışarıdan güzel duruyor. Yaklaşık 40 santim. Önemli olan söylediğim gibi kök gelişimiydi. Ben bunları sökmek istiyordum arkadaşlar. Söküp size kök karşılaştırması yapacaktım. Kıyamadım. Artık ürün karşılaştırması yapacağız. Şu ana kadar neyi kanıtladık kardeşlerim? Domateslerin susuz mu, sulu mu? Yani sulamadığımız zaman ölüyorlar mı? Şunlar sulanmayan domatesler. Bunlar aşağı yukarı aynı zamanda dikildi. Bakın damlaması yok, bir şey yok. Yani biz size yalan söyleyecek halimiz yok biliyorsunuz. Bizi bilen biliyor arkadaşlar. Aldatmak için kesinlikle bir şey yapmayız. Fark ettiyseniz erken salkıma geçmişler. Onlarda böyle bir salkım yok. Bakın. Gözüküyor mu? Evet. Erken salkım.
Susuzluk belirtisi hiç yok. Gövde kalınlığına bakalım. Gövde kalınlığı. Bir problemi yok. Boyları yine şuna bakalım. Boy yine 40 santime kadar var. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bunların da %99 kök gelişimleri daha iyi. Neden iyi? Susuz kaldığı için su aramak için köklerini geliştirdiler. Ve verdiğimiz bundan sonraki işte gübreyle takviyeleri daha iyi alacaklar inşallah. Topraktaki besin elementlerini de daha iyi çekecekler ki çektiklerini gösteriyorlar.
Allah'a emanet olun kardeşlerim.